Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün Ağustos'un üçü Pazar. Dümenden bir video yapayım dedim. Ee, dümenden bir muhabbet olsun ayağa arkadaşlar. Şimdi e, geçen benim yaptığım videoya e, bu Gökalaf'tan e, Ağır Sağlam'ın yaptığı videoya bu arkadaş da yorum yapmış. E, ismi de neydi? Almanya'da yaşıyor herhalde. Ee, ya dümenden bir video yapmış. Ee, bana sallamış. Yani sallamış da değil de. Hani ben nasıl yapıyorum, sağa sola eleştiriyorum. O da kafasına göre beni eleştirmiş. Videomun e, küçük bir kesimini koymuş. Arkadaş, arkadaşın ismi, ismi de Deha zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam. Videoyu ben, ben benim olan kısmı e, biraz seyrettim. Şimdi benim e, o videoda konuştuğumun çok kısa bir şeyini koymuş. İşte natürel vücut geliştirmede de yarışma olabilir gibi, çok iyi bir fizik yapılabilir gibi e, konuşma yapmış. Şimdi adam videoyu neresinden seyretmiş bilmiyorum Dehacığım. E, ben e, natürel vücut geliştirme olmaz demedim. Böyle bir şey de yok. Sonuçta herkes bunu Türkiye'de de yapıyor. Dünyanın her yerinde de yapıyor insanlar. Hani ilaç kullanmadan e, falan filan yapıyor yani. Ama benim burada anlatmak istediğim iri ölçülere, e, sert bir vücuda e, sahip olmak için veya yarışmacı bir kariyer yapmak için bu ilaçsız olmayacağını anlatmaya çalıştım. Yani şimdi ben kendimden örnek vereyim. İlaç kullanmıyorum. Diyet yapıyorum. seksen kilolara kadar düştüm. Ki eskiden ben seksen kilolarda olduğum zaman da bodybuilding yapıyordum. Ha, vücudumda kötü müydü? Değildi. Yani sırt pozum, omuz, e, omuzlarım zaten iyiydi. İşte bisepsler çıtır mıtır da olsa trisepsler fena da değildi. O zaman tabii doğru düz beslenmemiz yok. İşte supplement diye bir şey yok zaten. Ee, öyle gün olurdu ki bir hafta hiç et yemediğim zaman da olurdu. İşte iki üç e, her gün yarım kilo yediğim de olurdu ama çok uzun da böyle bir şey yediğimiz yoktu yani. Ee, yani e, düzenli bir beslenme şeklimiz de yoktu. Bildi, tahmin edeceğiniz gibi işimizin bozuk olduğu zaman e, çalışıyoruz, ediyoruz. Yani devamlı işte tavuk ye, hindi ye, kırmızı et ye, e, işe gidiyorsun falan filan bir sürü sıkıntı. Şimdi bir de arkadaş şunu diyor. İşte Almanya en çok doğal e, vücut geliştirmenin olduğu bir ülke gibi. Hani bizde yabancının boku kek gibi gelir ya bize. Ulan bana zaten ilk böyle steroidi başlatan Almanya'da bodybuilding yapmış biri, tamam mı? Yani Almanya'daki sporcuların efsanelerinin hepsi steroidliydi. Dibine kadar vurmuş. Kaldı ki Almanya'da steroid kullanımı e, bence ki arkadaşlardan duyduğum kadarıyla e, ve bana yazan Almanya'da yaşayan takipçilerim yani yüzde doksanı bunu kullanıyor. Hani Türkiye'den geri değil yani e, Almanya'da bu e, vücut geliştirme yapanlar.
Tabii ki insan arkadaşlar e, natürel vücut geliştirme yapabilir. Türkiye'de de bir sürü, bir sürü insan yapıyor. Ama baktığınız zaman yani doğru düz vücutlu bir insan da göremiyorsunuz salonlarda. Şimdi benim gittiğim salonu diyorum veya bir iki gittiğim salona e, gözlemlerimi size söyleyeyim. Şimdi benim gittiğim salonda atıyorum yüz kişi varsa bunların üç dört tanesinin vücudu iyi. Yani evet bu adam vücut geliştirme yapmış, e, bir şeyler yapıyor. E, fena e, değil diyebileceğiniz. İşte biri benim, işte üç beş kişi varız yani, daha fazla değil. Hani yüz kişi de anca o kadardır. Daha da fazla üyesi vardı da ben yüz kişi üzerinden alıyorum. Yani yüzde beş gibi. Bunların da birçoğunun genetik olarak adam yağsızdır. İyi çalışır, iyi beslenir falan filan. Ama yarışma moduna girip Türkiye'de veya uluslararası bir yarışmada derece alma şansı sıfır. Ha siz diyorsanız ki ya ben yarışmaya katılayım kardeşim ne olacak yani. Ama e, kırkıncı oldum ama birinci oldum fark etmez diyorsanız sıkıntı yok. Yani benim burada anlatmak istediğim oydu aslında. Artı bir de arkadaşlar e, hareketlere çok takılmamak e, gerektiğini e, her zaman söyledim. Şimdi bir sürü hareketler vardır vücut geliştirme e, egzersizlerinde. Siz bunların hangisini çok iyi yapabiliyorsanız o hareketleri ömür boyu da yapsanız vücudunuz gelişir. Mesela ben ömür boyu yaptığım omuz e, olayını söyleyeyim. Önden omuz pres beş altı yedi set yaparım. İkisini ısınma gibi yirmi on beş tekrar yaparım. Diğer dört seti de yapabildiğim kadar ağır on iki on beş on tekrarlı. Ondan sonra arka omuz yaparım. Ee, onu da beş set altı set. Bunu genel, genellikle eğilerek dumbbell yana açışta yaparım çoğunlukla veya pec deck makinesinde geri doğru açarak e, yapıyorum şimdi. Omuzlarım ağrıdığı için her hareketi de düzgün yapamıyorum. Dumbbell yana açış ve trapez yaparım. Bazen de çene altı çekiş yaparım. Yani benim e, omuz genetiğim de iyi olduğu için çok da böyle omuzlarım gelişsin de istemiyorum işin doğrusu. Hani bu yaşta da kendimi çok yormuyorum. Yani hareketlerden ben hep şunu söylerim, temel egzersizleri yapıp vücudunuz büyüyebilir. Ha bu işin egzersizden ziyade, yani herkes hep ona takılıyor ya, egzersiz işte hangi egzersiz daha iyi, hangi programı yapsam daha iyi olur gibilerinden. Dümenden bir çalışmayla gelişen de doğru düz olmuyor. Hatta ben salonlarda bazı arkadaşlara diyorum, oğlum bak bu hareketi yaparak sen kırk senede ne gelişebilirsin doğru dürüst, ne de güçlenebilirsin. Olsun ya hocam diyor, biz zaten gırgırına geliyoruz. Eyvallah, gırgırına geliyorsan da sıkıntı yok. Ama bu işin her zaman ben dediğim gibi bana en zor gelen tarafı yıllarca bu işi dümenden yapmama rağmen e, beslenme olayı çok sıkıntı. Yani her gün yıllarca veya aylarca hep böyle düzenli besleneceksin. Şeker yemeyeceksin. İşte yağ fazla, yağlı fazla yemeyeceksin. Karbonhidratı kararın kadar alacaksın falan, bir sürü insana sıkıntı verecek, normal hayatında sıkıntı verecek e, beslenme olayı var. Şimdi işin en zor tarafı bu. Yoksa herkes de Allah kas yaratmıştır. Yani yüz kilo yağlı bir adam düşsün yetmiş beş seksen kiloya, e, vücudu e, dediğim gibi şeker, e, beslenme, temiz beslenmeyi yaparak iyi bir vücuda sahip olabilir. Yani insanlar o ne kadar güzel bir vücudu var diyebilir. Ama bu yarışma moduna girdiği zaman sıçarsın ya. Şimdi ben onu anlattım. Şimdi bu Deha kardeşimiz de e, yani Kadir Hoca yazdırmış seyrediliyor. Ben de onu yapıyorum işin doğrusu. Ha, arkadaşa kızıyor muyum? Kızmıyorum da. Sonuçta eleştirebilir. Ha işte bazıları da e, yorum yazıyor tabii altı. Ya buna işte kim hoca diyor falan filan benim için diyorlar. Oğlum ben kimseye hocayım falan da demedim. Ben yaptığım işleri anlatıyorum hayatım boyu bu konu üzerinde. Veya hayata dair videolarım da var. İşte gençliğimi nasıl geçirdim, nasıl iş yaptım. İşte nakliyecilik, spor salonculuk, bunları anlatıyorum veya tavsiye ediyorum. Şöyle yapın, böyle yapın gibilerinde. Yani ben çok böyle bilmiş gibi bunu yaparsanız şu olur, bu şöyle yaparsanız böyle olur da demiyorum. Kaldı ki bu spor konusunda benim zamanında on yedi sene, sene salon çalışırdım. Yıllarca da salona gittim. Yani benim body'yle tanışmam aşağı yukarı kırk yıl oldu. Yani burada değişik insanları gördük, iyi vücutları gördük, çalışma sistemlerini gördük falan filan. Yani arkadaşlar mevzuyu çok uzatmadan e, beslenmenize çok çok dikkat ederseniz antrenmanınızı da e, yapabildiğiniz egzersizleri, en iyi yapabildiğiniz egzersizleri e, kullanarak omuz, sırt, bacak her neyse yapabildiğiniz ağırlık kadar. Bir de şu var bak arkadaşlar, hani şimdi bazıları işte bacak çalışıyorum çok hissetmiyorum, işte sırt çalışıyorum çok hissetmiyorum, omuzumu fazla hissetmiyorum gibi e, böyle hani şikayette bulunanlar var. Her zaman bak şimdi çok ağır çalışırsan da hissetmezsin, gereksiz hafif çalışırsan da hissetmezsin. Her şeyin bir kararı var. Yani yüz kırk kilo adam bench yapıyor, yüz elli kilo bench yapan arkadaşlarımız da var. Bakıyorsun ki adamda göğüs yok. Neden? Çünkü yüz kırk yüz elli kiloyu bastığı zaman aşırı zorlandığı için bacağını mı hissediyor, götünü mü hissediyor, nereyi hissettiği belli değil. Bir zaman sonra da kendini e, sakatlıyor. E, ya body'yi bırakıyor veya öyle yarım yamalak devam ediyor. Yani her ağırlık basarken de her şeyin bir kararı var. Çekişlerde, in, e, indirişlerde e, aşırı e, kilo kullandığınız zaman e, hissetmiyorsunuz.
Bir de hafif kilo e, çalıştığınız zaman da yine de hissedeceğiz de neyi hissedeceğiz? Zaten hafif kilo hesabı. Yani antrenman bilimi var mıdır? Yani vardır tabii. Bir de diyor ki arkadaş işte ben e, master yapıyorum, bilmem ne yapıyorum, işte spor akademisi okudum falan filan. Ya kardeşim bu işte ne okursan oku, ne sikimi okursan oku. Eğer sen olimpiya, dünya şampiyonu, bilmem ne olacak ise, olmaya niyetin varsa, onun için mücadele ediyorsan bu steroidi kullanacaksın kardeşim. Bunu istediğin kadar bilim oku, istediğin kadar bilmem ne oku, hikaye. Ha gelsin bir adam beni olimpiya yapsın veya alsın bunu kanıtlasın yani, tamam mı? on beş günde bir, ayda bir doping testi versin. E, noter huzurunda bilmem nerede nasıl yapılacak. Bu adamı bırak sen olimpiya olimpiya. Yani seksen kilo bir adamı Türkiye şampiyonu yapsın, ben bunu kabul edeceğim. Ki e, böyle bir şey olmayacağını ben yıllarca e, da gözlemlediğim insanlardan veya kendimden biliyorum. E, olmayacak. Ama besle dediğim gibi beslenmenize çok dikkat ederseniz iyi bir vücuda sahip olabilirsiniz. Yani plajda işte sağda solda soyunduğunuz zaman vücudunuz güzel gözükebilir. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani ben şimdi yüz beş kiloyum. Tamam, e, ilaç milacı da kullanıyoruz dümenden. Ben gerçi çok çok az kullanıyorum. Hani her zaman da şunu diyorum. Yani millete bunu desem ben şu şöyle şöyle kullanıyor. Ya yürü git derler amına koyayım. Bu ilacdan adama ne fayda olur der işi bilenler. İşin doğrusu bu arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi yani e, iyi bir vücuda sahip olabilirsiniz ama yarışmacı olamazsınız. Böyle çok gözde görülür bir yarışmacı olamazsınız. Kaldı ki yani bu işi natürel yapan, işini bizim ağır sağlam kardeşimize baktığınızda, hatta geçen de video çektim. Birkaç gün içinde atar herhalde videoyu. Baktığın zaman yani normal bir vücut yani, tamam mı? Yani fit bir çocuk eyvallah ama biri görse ya bu spor yaptı mı yapmadı mı der. Şimdi bu arkadaş da bu şekilde. Ha bazıları da şöyle. Ee, adam natürel yapar, beslenmesine çok dikkat eder. Natürel yapar derken çok çok az ilaç alır. Hani bu tedavi diyorlar ya, bir arkadaşım da biri öyle demişti. Ben ilaç kullanmadım ama tedavi amacıyla kullanıyorum. Çok çok az ilaç aldığınız zaman vücut çok büyümez veya büyütmezsiniz. Kilo verdiğiniz zaman, e, yani şimdi düşünün, ben kendim için diyeyim. Ben şimdi seksen kilo veya seksen beşe düştüğüm zaman çok da böyle ağır kilo çalışmadan e, fazla bir kas kütlem tabii ki olmayacak. Ama millet beni nasıl görecek? E, natürel desem de millet yer kanıtlayamadıkları için. Ona benzer bir şey. Ha, şampiyon olabilir misin? Ha, ben belki olabilirim. Yani altmış yaş olduğu için. Ama genç bir insanın şampiyon olma şansı yok. Deha kardeşime de buradan selamlar gönderiyorum. Tamam, Kadir Hoca ismini de kullanabilirsin. Çok da önemli değil. Ee, yani sonuçta herkes e, yolunda, dümeninde. Biz de bazen anlatıyoruz bir şeyler. Yani bunda çok böyle alınacak bir şey de yok. Ee, olay böyle arkadaşlar.
Ee, görüşmek üzere, yani olay net e, anlamak için. Yani hiçbir zaman şu hayali kurmayın. Ben sağlam idman yapacağım. Çok ağır kilo basacağım. İşte kafama göre her şeyi yiyeceğim de ben e, bir kariyer yapacağım. Böyle bir hayaliniz varsa o hayali çıkarın. Hatta gece rüyanızda görseniz bile abdest alın, iki rekat namaz kıldım deyin. E, kılın, e, kabus gördüm diye, şeytan ruhuma girdi diye. Yani bunun hayalini bile yapmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kapatın.